Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın birbirinden harika yeni görüntülerimiz var arkadaşlar. Birbirinden güzel paylaşımlar, birbirinden güzel görüntülerimiz olacak. Yalı Çapkını'nı sevenleri ve hayranları bekliyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız olacak, muhteşem görüntülerimiz olacak. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Bu akşam dizimizin yeni bölüm fragmanı yayınlanacak. Gelir gelmez sizler için paylaşacağım. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz yeni bölümle ilgili, sizi yorumlarda baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.